Gir gir içeri gir.
Geçti paşamın ayağı.
Otur da selam ver bakayım. Otur da selam ver. Otur bakayım. Gabi. Gabi gel oğlum gel. Gel otur. Otur bakayım. Buyur canını seven. Otur bakayım. Otur da selam. Aferin lan sana. Aferin sana. Kalk bakayım canını seven. Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nin iki tane çok artık onlarla özdeşleşmiş iki tane fili bulunmakta. Bunlardan birinin ismi Gabi, birinin ismi Pili. Şu anda genlerin bayramdan dolayı olmasına rağmen ve yine de her gün olduğu gibi ayak bakımlarını yaparak kendilerine rutin olarak bakımlarını sağlıyoruz. Bu hayvanlar ayakları çok narin olduğu için her akşam yazlık bahçelerinden, yazlık dolaşım alanlarından kendilerini kışlık barınaklarına aldığımız zaman her akşam ayaklarını ılık ve tazikli sularla yıkıyoruz ki ayaklarının altına herhangi bir taş veya kıymık girmiş olmasın diye. Ondan sonra ayaklarına özel kremler sürdükten sonra kışlık barınaklarına yem yemeleri için alıyoruz. Gabi ve Pili tüm ziyaretçilerini bekliyor Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne, bayrama ve bayramlaşmaya hazırlar.